Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde toprağın bölümlerinden biri değildir? A. Malikane, B. Paşmaklık, C. Yurtluk, D. Ocaklık, E. İspenç. A şıkkında yer alan malikane, Osmanlı Devleti'nde toprağın bölümlerinden biridir. Üstün hizmet karşılığında devlet görevlerine verilen topraklara malikane diyoruz. B seçeneğinde yer alan paşmaklık, Osmanlı Devleti'nde toprağın bölümlerinden biridir. Gelirleri padişah hanımlarına ve kızlarına bırakılan topraklardır. C seçeneğinde yer alan yurtluk, Osmanlı Devleti'nde toprağın bölümlerinden biridir. Sınır boylarını bekleyen askerlere verilen topraklardır. D seçeneğinde yer alan ocaklık, Osmanlı Devleti'nde toprağın bölümlerinden biridir. Kale muhafızlarına ve tersane giderlerine ayrılan topraklardır. E seçeneğinde yer alan İspenç, Osmanlı Devleti'nde toprağın bölümlerinden biri değildir. İspenç, Osmanlı Devleti'nde bir örfi vergi çeşididir. Osmanlı Devleti'nde gayrimüslimlerin ödemekle yükümlü olduğu bir vergidir. Doğru yanıt E seçeneği İspenç.